Apartmanda yaşamıyorsun ki sen. Ne ahırda yaşıyorsun, apartmanda yaşamıyorsun. Günaydın balım.
Günaydın. Arif, insanlar gerçekten maymundan mı gelmiş?
Ne? Vallahi şu sabah programlarını sana yasaklıyorum ha. Hep bunlardan etkileniyorsun. Ne yaptın gene bütün gece internet?
Hı hı. Öğrenecek o kadar çok şey var ki.
Yavrucuğum acele etme, yavaş yavaş ya. Bak ben 40 yaşındayım. Benim dünya ile ilgili bilgim kutuplar hariç %78, %79.
Arif ne istiyorum biliyor musun?
Ne?
Keşke çocuğumuz sana benzese.
Bana mı?
Beyefendi, kamusal alandasınız. Bu şekilde ben çocuğu okula alabilir miyim? Aklın kesiyor mu senin?
Arkadaşım burası hukuk devleti. Bire gidiyor diye bıyık bırakamaz mı oğlan? Ne? Bence güzelliğini annesinden alsın. Benim de o pratik yanlarım var. O pratik yanlarımı alsın.
Arif acaba doğumu Gora'da mı yapsın?
Orada mı? Yani çocuğu orada dünyaya getirelim. Oradan da tekrar dünyaya mı getirelim?
Bilmiyorum yani sağlık açısından, teknolojik olarak ne bileyim.
Aslında güzel. Bir yandan çifte pasaportu olur. Bir de şimdi yani kütük neresi? Kaladyon galaksisi başka. Yani böyle olunca başka tabii.
Gidebilir miyiz?
Gideriz. Biraz ekmek alabilir miyim?
Gemi nerede Arif?
Gemi şeyde ya. Gemi nerede? Gemi. Ya hayatım sırf 2 ton demir var içinde. İçindeki aleti saymıyorum bile.
4 lira abicim.
Ya tamam ver, lanet olsun ver ya.
Enişte.
Galiba ben onun Temmuz pulunu falan yatırmadım ama o belgeler falan onlar halledilir herhalde.
Yani gidecek miyiz?
Hayatım sen istersen de gitmez miyiz?
Yuh! Yaşasın, Gora'ya gidiyoruz.
Yuhu. Bana bak, şu programları hep sen açıyorsun, kızı da uçuruyorsun. Kapat şu televizyonu. Günaydın.
Arif ne haber?
Günaydın. Bitte schön.
Kurnaz!
Hop. İsmail abi, şu hurdacı enişte vardı, o ne oldu ya?
O çoktan gitti be oğlum.
Vallahi mı?
Ne oldu lan, bozuksun?
Bir şey.
Bana bak, vicdan yapacaksan hakikaten iptal edelim organizasyonu.
Ne alakası var lan patlat? Şş, canavar. Şuradan bir nanecik de daha. Kutu ama kutu.
Al bu senin, bu benim. Bunlar da Alaaddin abinin, ben veririm artık.
Eczacı kadın olmasa biz de alırdık oğlum. Ah.
Oğlum hadi hadi.
Torpili nanenin arasına karıştırırım. Ondan sonra ne var içinde? Viagara şelalesi.
Hadi işine bak bak, müşterin geldi. Hadi dükkana.
Aman yarabbi. Taksi! Şunu 2 dakika aldım birader.
Usta, müşteri.
Çekil Sabahattin. Zarar görmeni istemiyorum yavrum. Çıkın dükkanımdan yoksa çırak ölür ha.
Abi.
Lan git.
Sakin ol Arif. Düşmanlık için gelmedik.
Gezegen gezegen beni mi kovalıyorsunuz lan? Şuna bak, bızdığı da getirmiş.
Saçmalama, at o sopayı.
Sopaya güvenen kim lan?
Arif abi şunu iki ellilik yapacağım mı bu?
Ya Neşet şimdi iki ellilik bende yok ki. Şuradan montu versene bana. Ver abi. Al. Yalnız Neşet esnafa duyurma gözünü seveyim.
Eyvallah.
Yani burada olan burada kalsın. Ulan sizin yüzünüzden esnafa afişe oluyorum. Niye takip ediyorsunuz oğlum beni?
Özür dilemeye geldik Arif. Hatamızı anladık. Sevenleri ayırmak günahmış. Onu öğrendik. Mapusta kaldık. Dört duvar arasında. İnsan dört duvar arasında kendini dinliyor. Kendinle hesaplaşıyor. Ben ne... Başka gezegenden de olsa tövbe etmiş kardeşlerini kabul etmeyecek misin? Topluma kazandırılmamıza hayır mı diyeceksin? Arif, bizi itecek misin?
Hapisten ne çabuk çıktınız.
Dahşan affıyla çıktık.
Tavşan mı?
Bütün yetkilerim alındı. Ama olsun. Ne önemi var? Bak sana boncuktan kuş yaptım.
Bunu da ben yaptım.
Boncuk güzel ama ev dandik olmuş söyleyeyim. Yukarı zeytinyağlıdan hiç almadın ama bak. Pelerinle oturdun rahat edemedin. Canım gel, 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 gel.
Arif.
Bak ne diyor Logar ne diyor? Diyor ki alın diyor benim gemiyi diyor Kore'ye diyor benim gemiyle gidin diyor.
Hayır canım, biz kendi gemimizle gideriz.
Müsaade edin bizim de bir düğün hediyemiz olsun. Dostluğumuzun bir nişanesi olarak. Alın bizim gemiyi gidin.
Ya sen gerçekten çok iyi bir insansın yani hakikaten gidelim mi yani senin geminle?
Elbette. Tabii bizi dövmezsen.
Ya Allah aşkına yapmayın bak yemin ediyorum şu ekmeğin üzerine yemin ediyorum bir daha öyle uçmalar kaçmalar havada durmalar zamanı durduran hareketler yok katiyen yok. Sen bu gemi işini hallettin ya özellikle sana yok. Bundan sonra öyle hareketler yok. Ben aile babasıyım ya.
Arif'cim sen biraz fazla mı içtin?
Aşkım kavga mı edelim şimdi uzaylıların yanında kavga mı edelim? Bana bak hakiki Villex. Şu sehpayı alalım size yer yatağı yapacağım ben gel. Gel benimle. Ana.
Arif!
Bir şey yok.
Arif!
Bir şey yok, bir şey yok.
Vallahi iyi içiyorsun ha.
Abi hiç yardım etmediniz ki. Sırf 1,5 şişe ben içmişim ya. Neyse bir gidip gelelim daha çok içeriz.
Buradan sonrasına katırlarla devam edeceğiz.
Çok güzel kapalı alan yaptırmışsın. Bizim gemi açıktaydı, paslandı ya.
Paslanmaz o, titanyumdur.
Titanyum mu? Ulan ucuza verdik o zaman gemiye.
Aç bakalım tiyulu. Fırla ışıkları yak.
Vay. Bunlar da kalkış üniteleri herhalde. Gemi nerede?
Arif yavrum bir saniye bakar mısın?
Baba, babacığım.
Bir insan bu kadar geri zekalı olamaz. İki ağladık hemen tuzağa düştü. Hapiste dersimizi aldık Arif.
Her şey yalandı demek.
Yalandı tabii ulan. Tiyol, şunu al bakayım.
Ne oldu şimdi? Beni bunun içine koydunuz da ne oldu? İşiniz gücünüz birilerini kaçırıp düzeneye bağlamak değil mi?
Beni iyi dinle gerizekalı. Sevdiğimi elimden aldın. Hapis yattım. Şimdi senin yerine geçip prenses karınla Gora'ya gidip tahta oturacağım.
Tahta mı?
Tahta tabii zoruna mı gitti? Ateş, toprak, su, tahta. <laughs>
Hava olmasın.
Benim yerime geçecekmiş. Saçını nasıl benzeteceksin salak?
Ha, o en zor bölümü. Makas.
Hayır, hayır yapamazsın bunu. Hayır. Hayır. Hayır.
Clothes off yöntemiyle kıyafetlerini birebir kopyaladım. Şimdi de face off yöntemiyle tamamen aynı olacağız. Ceku aradaki farkı anlamayacak bile.
Ceku farkı anlar, sen merak etme.
Çalıştır makineyi.
Bir kere Face Off'ta öyle bir makine yok, yalancı.
Nasıl? Çok güzel. <laughs> Daha bitmedi. Bana şu Tom Cruise'un filmde kullandığı aleti ver.
Bu değil öbür film.
Seni çok seviyorum yavrum. Yarın gelip babandan isteyeceğim. Bu değil.
Öbürü.
Deneme 1-2. Güzel. <laughs> Ceku hazırsan çıkalım balım. <laughs> Sana gelince uzay köylüsü, seni de layık olduğun yere 500 bin yıl öncesine gönderiyorum. 500 mü? İyi düz olsun, 1 milyon olsun. Ulan şimdi senin gelmişini geçmişini... Şşş, sakın ha, küfür yok, çocuklar etkileniyor. <laughs> 1 milyon ayarla. Ulan değil 1 milyon nereye gönderirsen gelip seni bulacağım lan. Gelip seni bulacağım. <laughs> Fazla kıpraşma, aleti bozacaksın. Kumandayı ver. <laughs> Bay bay Arif Bey. Bu değil öbür kumanda. Hadi güle güle. Eğer oradan dönebilirsen bize taş getir. Gel! Hoş, buradasın, buradasın. Her yerim yerimde, her yerim yerimde. 5'i 20 geçiyor. <laughs> O kadar da geriye göndermemiş gerizekalı. Aç Ceko. Hadi Ceko, hadi gülüm.
Arif inanmıyorum. Gerçekten hazır mıymış?
Tabii canım, hem de nasıl. Akşam eve gelince kutlayalım bunu. Yarın sabah da ver elini Gora. Hadi balım, öpüyorum.
Ben de canım, bay bay.
<laughs>
Yürü.